Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın fanlar tarafından paylaşılmış bazı fotoğrafları e, paylaşıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün Özge Yağız'ın gördüğünüz bu fotoğrafında parmağındaki yüzük fanların gözünden kaçmamış. Bundan önce de Gökberk Demirci'nin parmağında e, nişan yüzüğü. Arkadaşlar herkes e, mutlu haberi bekliyor. Gerçekten çok sıkıldık. E, paylaşım yapmıyorlar arkadaşlar. Hiçbir bilgimiz yok fakat detaylar çok önemli ve her iki ünlümüzün parmağındaki yüzüğü olması hala birbirlerini çok sevmesi ve e, bir zaman mutlu bir haberi alacağımıza inanıyoruz arkadaşlar. E, ve Özge Yağız'la Gökberk Demirci arkadaşlar e, nişan yüzüklerini çıkarmamışlar. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.